Gönder. Düğme.
Ağır engelli raporu nasıl alınır? Devletin tahsis ettiği, Sağlık Bakanlığı'nın izin verdiği hastanelere başvurularak, randevu alarak başlanabilir. Özelden de alınıyor. Bazı hastanelerdeki, özel hastanelerdeki raporlar rehabilitasyon ve okullarımızda geçerli oluyor. Biz birkaç ay önce raporumuzu aldık. Eşim, ben ve çocuk görme engelli olarak bize ağır engelli ibaresi verilmedi. Şimdikten sonra ağır engelli olmadıktan sonra verilmeyeceği de söylendi. Hatta bizim öncemizde birisi daha vardı. Eşi görüyor. Erkek kendi görmüyor. Israrla ağır engelli raporu istedi. Doktorlar da verirsek bize de suç ve ceza olduğunu ve veremeyeceklerini söylediler. Kendi yemeğini yiyebiliyor musun diye sordular erkeğe. Yiyebiliyorum dedi. Kendi işini yapabiliyor musun? Yapabiliyorum dedi. Biz sana nasıl engelli raporu verelim? Hak edenler varken dediler doktorlar. Bize de sordular ağır, ağır engelli ibaresi istiyor musunuz diye. Ben de hak edenler alsın dedim. Zaten eşime çalıştığı için verilemeyeceği söylendi. Sen de kendi işini yapıyorsun, çocuğun var, bakabiliyorsun, sana da olmaz dediler.
Gönder. Düğme.